Kimimizin ailevi imtihanı var, kimimizin eşiyle imtihanı var, kimimizin akrabasıyla imtihanı var, kimimizin dostlarıyla imtihanı var, kimimizin komşusuyla imtihanı var, kimimizin maddi imtihanları var, kimimizin sağlıkla imtihanı var, var da var. Ama ne olursa olsun bütün o imtihanlar bayramda bayrama uygun bir biçimde karşılanmalı. Eğer biz o imtihanları gözümüzde farklı bir noktaya taşır da gereği gibi bayramı ihya etmezsek orada aslında şeytanı sevindiren işler yaparız. Çünkü bayram dediğimiz o ilahi ikram cennetin bir provasıdır. Nasıl ki hac mahşerin bir provası, bayram da cennetin bir provası. Ve Allah o günlerde cennetin iklimi essin diyor aralarınızda. Essin. İmtihanlarınız olabilir ama sevinin diyor. Velev ki evin babası hapis olsa çocuklar ne yapacaklar? Ellerini öpecek babaları yok. Biliyorlar ki işte şu anda farklı bir imtihanda. Ona rağmen sevinmek zor olduğunu biliyorum evet, ama biz bunu öğrendik Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den. Dert, tasa, sıkıntı ne kadar olursa olsun sevinçse eğer bugün bana düşen budur. Çünkü ben ancak bunu yaparsam Rabbimin istediği gibi bayramı ihya etmiş olurum. Onun için tekrardan bir şeyleri zihnimize iyice kodlamamız gerekiyor. Bayramı konuştuğumuz zaman İslam'ın günlerini konuşuruz. İhsanın günlerini konuşuruz. İkramın günlerini konuşuruz. İhtiramın günlerini konuşuruz. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz bütün bunların üzerinden şeair günlerini konuşuruz. Şeair nedir? Semboldür ve korunması gerekir. İslam'ın günü budur zaten. İkram günleridir o günler. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı bir gündür zaten, Kurban bayramı 4 gün. Bu 5 günde o 5 günü bize tarif ederken bu günler yeme içme günleridir der. Bu 5 günde oruç olmaz. Çünkü ne yapacağız? Cennetin sevincini duymaya çalışacağız. Onun için orada ikramlar olacak. Hem kendimize, kendi nefislerimize hem başkalarına. İhtiram günleri o günler ihtiram göstereceğiz. Hem İslam'ın mukaddesatına hem korumamız gereken bağlara. Sıla-i Rahim onların içerisindedir işte. Bu günler ihsan günleridir. Allah'a yaklaştırmalı bizi. İhsan şuuruna erdirmeli bize. İrfan günleridir mesela bu günler, yine bir sürü şey söyleyebiliriz bu manada. Dolayısıyla bayramları biz biraz da bu çerçeveden ele almak durumundayız.